Merhaba sevgili öğrenciler, yedinci sınıf dörtgenler ve özellikleriyle uğurlu derslere devam ediyoruz. Dersimizi izledikten sonra abone olmayı unutmayın. Bu dersimizde dörtgenlerin açı ve köşegen özelliklerini işleyeceğiz. Dikdörtgenle başlayalım. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşittir ve açıları doksanar derecedir. Köşegenlerin uzunlukları eşittir ve birbirini ortalarlar. Birbirini ortalamasından dolayı ortaya ikizkenar üçgenler çıkar. Buradaki açıyla buradaki açı eşittir. Köşegenler dik kesişmezler. Dar açılar ve iki tane geniş açı oluşur. O zaman ikizkenar üçgenini nasıl kullanırız? Burası tepe açısı olur ikizkenarların birleştiği yer. Taban açıları eşittir diyerek kullanmaya başlayabiliriz. Bu üçgenle bu üçgen eş olduğu için buradaki açılar da aynı şekilde eşittir. Örneğin diyelim ki burası kırk derece ise yüz seksenden kırkı çıkar yüz kırk, ikiye böl yetmiş derece burasıdır, yetmiş derece burasıdır. Aynı şekilde bunlar eş üçgenler olduğu için buraların da yetmiş derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu özellikleri soru çözerken kullanacağız tabii ki. Mesela bu soruda kullanalım hemen bu özellikleri. Dikdörtgen dediği için açıların doksan derece olduğunu zaten biliyoruz. Hemen yerine yazıyoruz. Köşegenler birbirine eşittir ve birbirini ortalar demiştik. O zaman bunların eşit olduğunu söylüyoruz. Ve ikizkenar üçgeni görüyoruz. İkizkenar üçgen olduğu için taban açıları eşit olacağından burası otuz beş derece ise burası da otuz beş derecedir diyoruz. doksan derece olması için doksan dereceden buradaki otuz beş dereceyi çıkarttığımız zaman elli beş derecenin burası olduğunu bulmuş oluyoruz. Bize sorulan açı elli beş derecedir. Tabii ki buradaki açıyı da bulabilirsiniz. otuz beş, otuz beş daha yetmiş, yüz seksenden çıkarınca buranın yüz on derece olduğunu bulabiliriz. Yani her yeri bulabiliriz bu bilgilerle öyleyse. Kare ve özelliklerine geçelim. Karenin daha fazla özellikleri olduğu görülüyor. Kare de bir dikdörtgendir. Dikdörtgenin özel bir durumudur. Öyleyse karenin e, tüm kenar uzunlukları eşittir ve açıları doksanar derecedir. Fakat karede köşegenler birbirine eşit ve birbirine ortalar dikdörtgenle aynı ama köşegenlerin dik kesişmesi dikdörtgenden farklı olan özelliğidir. Köşegenlerin açıortay olması yani doksan dereceyi kırk beş kırk beş olarak bölmesi de farklı bir özelliğidir. O zaman karenin köşegenleri dik kesişir ve köşegenleri aynı zamanda açıortaydır. Görülüyor şeklinden. O zaman bunu unutmayalım. Karenin köşegenleri dik kesişir ve açıortaydır. Mesela şurada bir kare el, e, yapalım hemen. Konuyu biraz pekiştirmek adına. Bu kareye bir köşegen çizdiğim zaman ilk söylemem gereken şey bu bir kare ise köşegenler açıortaydır. Yani burası kırk beş derecedir. Burası da kırk beş derecedir. Aynı şekilde burası da kırk beş derecedir. Burası da kırk beş derecedir diyebiliriz.
Kare ile ilgili bu örneği çözerek bu özelliği kullanalım şimdi. Burada karenin köşegeni verilmiş A B C D karesinin. D E C açısının ölçüsünü soruyor bize. D A C açısı burası. O zaman köşegeni gördüğümüz zaman bir karede köşegeni gördüğümüz zaman hemen kırk beş derece kırk beş derece olarak böldüğünü, yani açıortay olduğunu belirtiyoruz. O zaman burada oluşan üçgenin iç açıların toplamı yüz seksen olması için buradaki açıyı bulabiliriz. kırk beş ile otuzu topladığımız zaman kırk beş artı otuz eşittir yetmiş beş. yetmiş beşi de yüz seksenden çıkartırsak yüz seksen eksi yetmiş beş yüz beş. İşte şuradaki açıyı bulduk şimdi biz. yüz beş derece. Bunlar da bütünler olduğu için bize sorulan açının da yüz seksenden yetmiş beş, yüz beşi çıkarttığımız zaman yetmiş beş olduğunu buluruz. Veya iki iç açının toplamı karşıdaki dış açıyı verir diyerek ikisini toplayarak yetmiş beşi yine bulabiliriz. Demek ki cevabımız yetmiş beş derece. Şimdi paralel kenarın özelliğiyle devam ediyoruz. Paralel kenar da bir dikdörtgenin açısının bozulmuş hali gibidir. Karşılıklı kenarları eşittir ve paraleldir. Karşılıklı kenarların uzunlukları eşittir ve paraleldir. Açıları doksan derece değildir. Fakat açılarla ilgili bir özelliği var paralel kenarın. doksan derece değil ama açılarla ilgili şunu bilelim. Daha önce doğrular konusunu işlerken demiştik ki paralel iki doğru arasında şu karşı doğrultuda açıların toplamları yüz seksen derecedir demiştik. Eğer buraya A dersek, buraya B dersek A artı B'nin yüz seksen derece olduğunu daha önce U kuralı adı altında da işlemiştik. O zaman A artı B yüz seksen derecedir. Şimdi bakın yine burada U kuralı var. Yine paralellik olduğundan, şu ikisi paralel olduğundan burası B ise burası A'dır. Toplamları yüz seksendir yine. O zaman aynı şey burada da geçerli olduğu için burası da B'dir. O zaman demek ki paralel kenarda ardışık olan açıların toplamı daima yüz seksen derecedir. Ardışık açıların toplamı yüz seksen. A ile B'nin toplamı yüz seksen, B ile C'nin toplamı yüz seksen gibi. Bir de bakın B, B çıkıyor. Yani iki dar açı karşılıklı olan açılar birbirine eşittir. Demek ki paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Burası diyelim yetmiş derece ise burası da yetmiş derecesidir. Burası yüz on derece ise burası yüz on derecedir. O zaman paralel kenarda bilmemiz gereken açı özellikleri karşılıklı açılar eşittir, ardışık açılar bütünlerdir. Karşılıklı açılar eşittir, ardışık açılar bütünlerdir. Köşegenleri eşit değildir. Paralel kenarın köşegenlerinden birisi uzundur, birisi kısadır. Ama köşegenler birbirini ortalar. Oluşan bu üçgenler gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen değildir. Bu paralel kenar özelliklerini de yine soru çözümlerinde kullanacağız. O yüzden iyi bilmemiz lazım. Evet, paralel kenarın bu özellikleriyle ilgili iki soru çözelim şimdi.
E, paralel kenar olduğundan dolayı ne demiştik? Paralel kenarın e, ardışık açıları bütünlerdir. Yani toplamları yüz seksendir. Öyleyse buradaki açı yüz seksenden yetmişi çıkararak bulunur. yüz seksenden yetmişi çıkardığımız zaman e, yüz on derece. Demek ki burası yüz on derecedir. E, verilenlere baktığımız zaman demiş ki E C açıortaydır. Yani şuradaki E C'nin açıortay olduğunu söylüyor. O zaman bu açıortaysa açıyı iki eş parçaya bölüyor demektir. Karşılıklı açılar eşit olduğundan burası da yüz on derecedir. Açıortay olduğu için ikiye bölü-, böleriz. elli beşer derece olarak paylaştırırız. O zaman burası elli beş derece ise burası da elli beş derece olarak paylaşırlar. Şimdi bakın burada paralellik olduğu zaman paralelliğin olduğu yerde bir önceki konumuz doğrular ve açılarda ne diyorduk? İç ters açılar, dış ters, yöndeş gibi açılar vardı. Burada iç ters açı var. Burası elli beş derece ise otomatik olarak iç ters açı oluyor. Z oluşuyor görüyorsunuz. Burası da elli beş derecedir diyoruz hemen. O zaman bize sorulan şuradaki açıyı artık bulabiliriz. Çünkü bunlar birbirinin bütünleridir. yüz seksen dereceden elli beş dereceyi çıkarttığımız zaman bize sorduğu açıyı bulmuş oluruz. O da yüz yirmi beş derece olarak bulunur. Demek ki bize sorulan açı yüz yirmi beş derecedir. Bu örnekte de yine paralel kenar var. B A D açısını sormuş, soru işaretli yeri sormuş. Burayı bulacağız. Az önceki özelliklerini açıklarken ne demiştik? Karşılıklı açılar eşittir demiştik. Yani bu iki açı birbirine eşittir. Bu iki dar açıyla bu iki geniş açı eşit. O zaman sekiz x artı altı eşittir beş x artı on beş olmalıdır. Basit bir denklem çıktı. Denklemde herkes kendi kankasının yanına bir geçsin. Bu buraya eksi beş x olarak altı da bu tarafa eksi altı olarak geçince sekiz x'ten beş x çıkınca üç x kalır. Ee, işte on beşten de altı çıkınca dokuz kalır. Her iki tarafı da üçe böldüğümüz zaman x eşittir üç bulduk. Fakat bize x kaçtır dememiş. A açısını sormuş. O zaman burada x'i yerine yazalım. sekiz çarpı sekiz x sekiz çarpı üç artı altı olur. Eşittir sekiz kere üç yirmi dört, altı daha otuz. Demek ki buradaki açımızın değeri, x ile belirtilmiş olan açının değeri otuzmuş. O zaman ne diyorduk biz? Ardışık açıların toplamı yüz seksendir. yüz seksenden öyleyse otuzu çıkartırsak yüz elli derece olarak da bize sorulan açıyı bulmuş oluruz çocuklar. Şimdi de eşkenar dörtgen ve özelliklerini işleyelim. Eşkenar dörtgen de karede olduğu gibi kenar uzunlukları birbirine eşit olan dörtgene denir. Fakat açıları doksanar derece değildir. Eşkenar dörtgen de paralel kenarın bir özel durumudur. Paralel kenarın özelliklerinin bazıları var. Kimler var? Paralel kenarda ne demiştik? İşte karşılıklı açıların eşit olduğunu, ardışık açıların bütünler olduğunu söylemiştik. Bu özellik burada da geçerli. Eğer eşkenar dörtgen görürsek diyeceğiz ki karşılıklı olan şu açılar eşittir. Diyelim burası elli derece ise mesela, burası da elli derecedir hemen.
E, bu ikisi de karşılıklı açı. Bu iki açı da birbirine eşittir. Ve ardışık açılar bütünler olduğundan bura elli ise buraya yüz otuz derece kalır. O zaman burası da yüz otuz derecedir. Yani o zaman demek ki e, karşılıklı açılar birbirine eştir. Özelliği burada kullanılacak. Birer kollar ortak olan iki açısı bütünlerdir. Yani ben ardışık açılar bütünlerdir olarak da söylüyorum. Öyleyse çocuklar, bunun köşegen özelliklerine gelirsek, açı özellikleri bu şekilde. Köşegen özelliklerine gelirsek de köşegenlerin eşit olmadığı görülüyor. Birisi uzun, birisi kısa. Fakat yine birbirini ortalarlar. Bu parça, bu parça, bu parça, bu parça eşittir. E, yine karede olduğu gibi köşegenleri dik kesişir. Bakın sadece kare ile eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Dikdörtgenle paralel kenarın köşegenleri dik kesişmez. Unutmayalım. Öyleyse burada bir şey daha var. Karede köşegenler açıortaydı. Burada da köşegenler açıortaydır. Yani diyelim ki burası otuz derece ise burası da otuz derecedir. Ya da burası altmış ise burada altmıştır. Ee, köşegenler açıortay olarak birbirini böler. Ee, diyelim ki burası yirmi derece olsun. Burası da yirmi derecedir. Bakın burası yirmi, yirmi, kırktır. O zaman bunların toplamları yüz seksen olduğu için kırkı çıkartırsak yüz kırk kalır. yüz kırkı da ikiye bölersek burasına yetmiş, burasına yetmiş. Demek ki bakın bu özellikleri kullanarak sorularda ne sorduysa hepsini bulabiliyoruz. Bu özellikleri de bilmemiz gerekiyor. Evet, bu örneğimizde eşkenar dörtgende D A B yirmi beş ise buradaki açıyı bulmamız istenmiş. Ne demiştik? Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır. Yani iki eş parçaya böler. O zaman burası yirmi beş ise burası da yirmi beştir diyoruz. Şimdi eşkenar dörtgen olduğu için e, ikizkenar üçgen çıkıyor. Burası yirmi beş ise otomatik olarak burası da yirmi beş derecedir deriz. O zaman üçgen iç açılar toplamı yüz seksen olduğundan yirmi beş, yirmi beş daha elli, yüz seksenden elliyi çıkartırsak yüz otuz derece olarak bize sorulan açıyı bulmuş oluruz. Veya burası elli ise toplamları yüz seksen olacak ardışık açıların. Burası yüz otuz olur diyebiliriz. Bu örnekte de yine kare verilmiş ve eşkenar üçgen verilmiş. O zaman kare olduğu için tüm kenar uzunlukları eşittir. Bakın ortak kenar olduğundan bunlar da eşittir. O zaman e, karenin açısı doksan derecedir. Köşegeni kırk beş derece olarak böler demiştik. Açıyı kırk beş kırk beş, burasının tamamı da kırk beştir iki parçanın toplamı. O zaman burası da kırk beştir. Burası da kırk beştir. Köşegen özelliğini hemen yazdık. Burada da bakın e, bu bir eşkenar üçgen olduğu için eşkenar üçgenin açılarını altmışar derecedir zaten biliyoruz. O zaman burası altmış derece. Burası da altmış derecedir.
altmış derece. O zaman bakın ikizkenar üçgen var. Burası doksan olduğuna göre bu iki açının toplamı yüz elli derece olduğu için ikizkenar üçgeni kullanabiliriz burada. Bakın bu kenarla bu kenar eşit olduğundan ikizkenar. yüz seksenden yüz seksenden yüz elliyi çıkartırsak otuz derece kalır. otuz derece bu açıyla şuradaki açıyla şuradaki açının toplamıdır. O zaman otuz dereceyi ikiye bölersek, otuzu ikiye bölersek on beş derece. O zaman burası on beş derece, burası da on beş derecedir ikizkenar özelliğinden dolayı. Şimdi karenin buranın, bu ikisinin toplamına kırk beş derece demiştik. Bu ikisinin toplamına. O zaman bura kırk beş dereceden şuradaki on beş dereceyi çıkartırsak buranın otuz derece olduğunu bulmuş oluruz. Evet, sırada şimdi de yamuk ve özellikleri var. Yamuk nedir? Yamuk sadece iki kenarı paralel olan dörtgene denir. Sadece iki kenarı karşılıklı iki kenarı, yani iki kenar çifti paralelse buna yamuk diyoruz. Diğer iki kenarı da paralel olmayan kenarlarıdır. E, yamuğun en önemli özelliği paralellikten dolayı U kuralının olması. Yani şu ardışık iki açının toplamının yüz seksen derece olmasıdır. Buraya yazalım onu. E, A açısıyla e, C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Aynı durum şurada da var. Bu açıyla bu açının toplamı da yine yüz seksen derecedir. O zaman S B artı S D, B açısı ile D açının toplamı da yüz seksen derecedir. Herhangi bir köşegen özelliği yok çeşkenar yamukta ama ikizkenar yamukta köşegen uzunlukları eşittir. Köşegen uzunlukları eşittir. Şu parçayla şu parça, şu parçayla da şu parça birbirine eşit olur. İkizkenar yamuğun diğer önemli özelliği ise ikizkenarsa eğer yamuğumuz, bakın ikizkenar üçgende nasıl ki taban açıları eşitse, ikizkenar yamukta da taban açıları eşittir. Ayrıca şu yukarıdaki iki tane tepe açısı da birbirine eşittir. İkizkenar üçgende demek ki taban açıları eşittir. Yukarıdaki iki geniş açı da birbirine eşittir ikizkenar üçgende. Eğer bir kenarı paralel kenarlara dikse buna da dik yamuk denir. Dik yamukta görüyorsunuz yine bu iki açının toplamı yüz seksendir kuralını kullanabiliriz. Fakat köşegenle ilgili belirgin bir özelliği de yoktur. Mesela basit bir örnek yapalım burada. İkizkenar üçgenle ilgili bir örnek yapalım. Örneğin bu bir ikizkenar üçgense, ikizkenar üçgense diyelim ki burası elli derece olsun. Hemen diyoruz ki ikizkenar olduğundan burası da elli derecedir deriz. Yine U kuralından dolayı burası yüz otuz derecedir. O zaman burası da yüz otuz derecedir. İkizkenar üçgende böyle bir durum var.
Evet, burada da bir yamuk örneği var. A B C D yamuk olduğuna göre A eksi B kaçtır? Ne demiştik? Yamukta paralellikten dolayı U kuralı var. Yani ardışık açılar kuralı var. Bu ikisinin toplamı yüz seksen olacağından yüz seksenden yüz on beşi çıkartıyoruz. altmış beş derece. yüz seksenden sekseni çıkartıyoruz. yüz derece. O zaman burası yüz derecedir. Burası da altmış beş derecedir. A eksi B'yi soruyor bize. A'yı yüz bulduk. B'yi de altmış beş bulduk. O zaman yüzden altmış beş çıkarsa otuz beş derece olarak A eksi B'yi bulmuş oluyoruz. Evet, dersimiz burada bitiyor. Ee, alan konusuyla ilgili olan kısmı da yükledikten sonra soru çözüm videosunu da yükleyeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın çocuklar.